Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden yeni bir videodan merhaba olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Seleme. Dur yok. Aa, girişimi unutmuşsun.
Ya ne zamandır videocu?
2 hafta oldu, dur yeniden alalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden yeni bir videodan merhaba olsun. Kanalıma hoş geldiniz.
SLM.
Ana, girişi unuttum.
Ya.
Vallahi unuttum. Neyse boş ver, şu an girişte bilgileme.
Neyse SLM diyordun.
Bugün günlerden pazar.
Evet.
Ne? SLM, BMW mi?
Aman Can Kadir tüm hafızayı karıştırdı Google gibi.
<laughs>
Ay, Türkiye'ye gidecek ya. Beynim gitti.
4 yılda bir Türkiye'ye gidince bunu...
Sensörler <laughs> yanmış.
<laughs> Vallahi pazar arkadaşlar, bugün günlerden salı.
Salı.
Saat şu an sabah 7 ve ben ve küçük kardeşim tatile çıkıyoruz.
Küçük kardeşi de bu. El salla küçük kardeş.
Sağda var.
Bundakta da daha yeni doğdu.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
<laughs>
Antalya'ya gidiyoruz.
Tatile gidiyoruz.
Evet.
Hani ben ne fark ettim biliyor musun? Bu son 10 yıl içinde ikinci defa Türkiye'ye gidiyorum.
Yeter.
Ama senin bu ilk deniz tatilin.
İlk defa otel, ilk defa otel gören masum köylü gibi.
İlk defa mı deniz görüyorsun?
Haydi.
Sakın korkma denizi görünce. Üstüne böyle dalga görürse
Vallahi.
He, Sara tecrübeli, Sara yardımcı ol
korkma. O bir şey yapmıyor.
Ben biliyorum, ben alışkınım
abin.
Dalga sadece biraz
Valizlerimiz burada.
tatillere.
tokat duruyor. Başka bir şey yapmıyor.
Evet, valizler o üstteki ayakkabı.
Vallahi. Ama anne ilk defa gidiyorum ha, vallahi heyecan var.
Denize korkma abi.
Vallahi.
Denizde bir şey yok.
Yo, deniz hiç korkunç değil. Bir girdin diyeceksin ki vah hep de.
Anne ben zapt edemem bunu.
Ne yapıyor biliyor musun deniz?
Yo ben yüzmesini biliyorum da.
Yo, yüzmeden değil.
Hop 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 yüzeriz.
Denize yüzmüyor zaten kimse. Ne yapıyorlar biliyor musun?
Kulaç atayım kulaç.
Oturacaksın ya da duruyorsun, deniz seni böyle dalgalarla sallıyor beşik gibi.
<laughs> Aman Allah korusun. Kendim.
Çok güzel. Şeylerde fazla o işaretler var zaten. Oraya kadar yürüyebiliyorsun ya da yüzebiliyorsun.
Ha tamam. Ha yürülüyor.
He. Ama kumluysa ben Antalya'nın denizini bilmiyorum.
Ha.
Mısır'da ve şeyde öyleydi, Mallorca'da.
Ha tamam.
Tüm kumdu. Oraya kadar yürüyorduk.
Bakalım hani orada nasıl olacak? Sıcağı bizi yakacak kesin.
Acayip güzel bir denizdi Mallorca'nın.
Bu arada hani outfit'im nasıl, tam tatilciyiz.
Outfit'in tam tatil kıyafeti, şapkan,
Şapkamı taktım buraya.
Ben de göstereyim.
Şey çantamı burada.
sporun.
Ben de göstereyim.
Sen de şöyle gel.
Pasaportlarımız var bu arada.
Ha.
Arabanın kapısını
Evet.
Eurolar, liralar.
Aa, bu arada Sara da partner look olmuşsunuz.
biterse bunu
Biraz.
Ne biraz ama ayakkabılarımız aynı değil.
mesela arabanın böyle bastın olmuyor. Böyle bastın olmuyor.
Bu arada dedik mi nereye uçuyoruz?
Ay, onca yıl çalışıp
Antalya'ya uçuyoruz.
Antalya.
tatile gitmek cidden çok duygulandım.
Paralarınızı bol bol güzel güzel yiyin gelin.
Şeye gidiyoruz.
Evet, anahtarı aç.
Kirman Arikanda mı? Arikanda mı?
Bilmiyorum ya, nasıl bir isim?
Onun değişik isim.
Ama güzel bir otele
Ama Alman otel
Ama güzel.
benziyordu.
değildir inşallah.
Ha?
Almanlar değildir.
Sara, otellerin isimleri hep farklı. Çünkü uluslararası oluyor ya genelde.
He. Ama bir şey olmaz ya. Kişi başı 1000 euro mu? 1100 euro ödedik bir haftalığını.
1100 euro evet. All inclusive, her şey içinde.
All inclusive, her şey içinde, uçak uçak ne olursa olsun.
Yani öbür ay duvarları kemireceğiz.
Yo, direkt aylığınız geliyor zaten.
Şunlar direkt atar hani uçuyorsak.
<laughs> Hadi direkt atın da çıkalım ancak daha yolda konuşursunuz.
Saat 7. Uçuşumuz saat 10.30'da bu arada.
Ama erken gitmemiz lazım.
Ana olmayacak mı?
Burada onlara yol azlığı koydum, börek yaptım. Akşam dedim yolda yesinler yazık. Havalanda beklerken ne yiyecekler?
Bak abi, abisi ne getirdi ağzına?
Hey.
Dün istiyordum ya benden.
Aa, ne getirmiş?
Bu ne?
Bu ne?
Meyve.
Hadi hadi hadi.
Ana bu var ya veremeyecek.
O biraz şey onu hafif yapacaksın.
Ha.
O biraz bozulmak üzere.
Bu arada anne herkes diyor Türkiye acı pahalı, lira 30 olmuş değil mi? Euro.
Ama eşyalar da bu kadar fazlalaşıyor işte.
He.
Yani bura gibi hesaplayacağım.
Bakın.
Paranızı dikkatli.
Birkaç tane şort alacağım çarşıya falan giderken.
Boyunluğu almadım, alsa mıydım?
Na.
Aldım ya.
Orada.
Bir saat bir saat gideceğiz arabayla.
Anne top gibi bir şey koymuş, ben onu takmam.
Kadir o böyle açılıyor boynunuza uçakta.
O ne?
O acayip rahat.
Ha.
Bir sana bir sarı.
Yemek var mı uçakta?
Ha?
Yemek.
Valla bilmiyorum bu gök mor gök.
İnşallah vardır. Mavi Gök Airlines mı?
Ha, ha Mavi Gök Airlines.
Pegasus mu?
Mavi Gök.
Türk uçağı ama hiç binmedin Sara.
İnanmıyorum.
Ben de ilk defa duydum.
Hani Turkish Airlines'tan başkasını bilmiyorum ben.
Hiç bilmiyoruz Sara.
Bu da Türk kız işte, adı öyle oldu.
Başka uçakların günahını almayalım, en iyisi gidelim. Can abi <laughs> bir değişik bir petrola geldi.
Burası nasıl
Bura, anne o kadar dükkanlar açık, gidip en pahalı yere geldi biliyor musun?
Vallahi.
Vallahi.
Böyle shoplar çok pahalı oluyor. Annem de orada ne yiyorsun anne bakayım? Börek yiyor.
Yarım böyle.
Azat. Azat sen ne istedin?
O da içecek
<laughs> Can abi sordu bir şey içiyor musunuz? Biz de hepimiz bir şey içiyoruz dedik.
Bütün yerden sordum.
<laughs> Sormaz olaydı. Burada da neler varmış arabalar. Daha yolumuz uzun değil mi anne? Münih bir saat miydi?
1 saat 20 dakika gösteriyor ama bir saatte.
Aa. Allah. Ne oldu kameraman oldu? Ha iyi. Bakalım Münih'e de ilk defa gidiyorum biliyor musun herhalde havalimanına.
Ama Kadir sen keşke büyük tripodunu kendine götürseydin.
Aman aman başımıza bela etme onu.
Hangi büyük?
Uzunu.
Koca onu nasıl nereye götüreyim?
Belki Sara'yla klip çekerdiniz.
<laughs> Sarayla.
Sağ sağ almayalım.
Ama biz orada fotoğrafımızı kim çekecek? Çeken olur o da.
Tabii.
He.
Sen valizlerden bizi havalimanında fotoğraf çek, story'e koyacağız Sarayla.
Orada resimci de oluyor. Gideceğim tek yer havaalanı.
<laughs> Tatil şarkısı. Yo. Havada bugün bayağı güneşli.
Vallahi yağmurlu sanıyorum.
Direkt gidip büfede yemek yek Sara.
Ben de havuza girelim mi?
Bak girer gitmez gidin kalma.
Hiç görmemişim ki ben yiyebilirim yani, öyle davranabilirim.
Anne bu acayip yiyor biliyor musun öyle yerlerde?
<laughs> Bedavayı görünce ben çok yiyorum.
Benim iştahım gidiyor yemin ederim öyle yerlerde.
Ben yerim.
Yemeğinizi yiyin, mayolarınızı giyin, havuza atlayın kendinizi.
Aa, bakalım ama havalimanından indiğimizde hani ne
<laughs>
Sara ne yapıyorsun?
kadar oluyor?
Kola istemedin
Ha.
O otele ya
sen.
Bu arada
kesinlikle
Ha şimdi
şekersiz.
ya yarım saat
hazırlıyorum.
Ay bu niye böyle?
ya 40 dakikadır.
Niye soğuk işte?
Kesin. Çünkü Antalya uzak biraz o otele.
Bir saate illa bir saat oluyor.
He?
He,
Soğuk
Biz de
olsun ya.
istemedin mi?
Palonko'da indik 40 dakika mı 45 dakika otobüsle.
Valla. Ya.
Filme gelmek işte.
Bismillah.
İnek.
Çünkü oteller sahil tarafında.
Benim ölmeden hayalim kız kıza Bodrum yapmak.
He, onlar hep öyle. Böyle tam Antalya'da da yok mu oteller anne? Böyle tam Antalya.
Vardı da deniz yoktur orayla.
Onlar çok pahalıdır değil mi?
Antalya'da benim hayalim Delfin Hotel.
Deniz yoksa o böyle.
Allah.
Antalya'nın ortası deniz.
Delfin Hotel var ya.
Pahalıdır pahalı.
Vallahi kimse gitmiyor zaten oraya.
Kaça ora kişilik?
Delfin adam başı 3-4 bin lira.
Vallahi 3-4 bin euro.
Genellikle
Evet arkadaşlar biz şu an havalimanımıza geldik. Aman bagaj var. Allah valiz düştü. Vallahi Münih'e geldik Münih'e. Şöyle eşyalarımızı çıkaralım, valizlerimizi. Azat da uyuyor mu?
Ama sen börek koydun da onu uçağa alıyorlar mı?
Tabii alıyorlar.
Biz niye 3 valiz gidiyoruz onu anlamadım.
Sara büyüne koymadı.
E bu ne?
Hani sizin
Orta, iki küçük. E bir orta yetmedi mi ona?
orta yok işte.
Bunu alıyor mu Sara?
Bunu al, onu, o senin, bu da Sara olsun.
Bu benim mi?
He.
Şu. Neyse bunu valiz.
Şöyle tekleyebilirsin.
Ha. Ha, Sara nerede? <laughs>
Sara insene.
Gelmiyor gel.
Sara kapıyı mı açılmasını mı bekliyor?
Sara sen kaç valiz istiyorsun? Bir mi iki mi?
Ha alacağım.
Cümle.
He.
Ya bana ne var?
Hadi Can abi görüşürüz. Hadi Can abi görüşürüz.
Sarıya bak sana diyor ki.
<laughs> Yıllar sonra tatile çıkıyorsun. Azat uyuyor değil mi? Bak. Bu da uyuyor maalesef. Hadi ver.
Ya bu kiminki?
Sen git anneden al bir tane küçük.
Açık mı bu valiz?
Bu senin. Koca valiz. Tam tatilci moduna girdik. Çünkü bu Münih'in havalimanı bayağı büyük. Kocaman ha. İçeride bayağı yürüyeceğiz. Bu arada saat 8'i 50 geçiyor ve 10'u 40 geçe uçağımız var. Şöyle göstereyim size. Hani buranın bir sürü girişi var değil mi?
Ben işte hemen
Aynen biz. Hemen çekin mekin bir şeyler yapalım. Sonra şey olur.
bayağı yürüyor.
Anne sen niye böyle tatlı olmuşsun?
Anne de maviş maviş.
Nereye gidiyorsun?
Türkiye'ye gidiyoruz.
<laughs>
Canım burada bırakıp gitsem ne yapar ki?
Gelir mi? Niye gelmiyor?
Pasaportlar yanımızda mı?
He bende. Annemler de Münih'i gezeceğimiş. Münih. Abo dolu içeri. Şu var. Ha o kadar da çok yokmuş Serva. Şöyle göstereyim.
Oradan bakalım.
Ha gel. 10'u 40 geçe olacak hani. Aa daha yazmıyor. Oo buradan tey nerelere gidiyor? Chicago'ya da gidiyor.
Antalya'da ileride daha sizin.
Daha ileride midir? O bayağı da millet var ha. Evet arkadaşlar sonunda sıramız bitti ve biletlerimizi aldık. Kaç saat bekledik Sara? Bir saat beklemişizdir. Şimdi kadın dedi gate 01'e gidiyoruz.
Allah Allah.
<laughs> Hiçbir fikrimiz yok Sara.
Yol bizi nereye götürürsün?
Yok biz vallahi herkes böyle dümdüz gitti. Biz de böyle dümdüz gideriz şöyle şu arkalara doğru. Buluruz ya Sara. Annemin koyduğu börekler. <laughs> 6 tane börek var.
Ha, niye bu kadar çok?
Kim yiyecek bilmiyoruz. Bir tane de Türk adam vardı, ona çok güldük ya.
Neyse belki. Ne ya?
Arkada bir tane Türk adam telefona bakıyordu, sırayı görmedi.
Şu çok ama
Alman bir tane kadın arkadan tutturdu, devam et devam et. Sonra adam da kadına bakarak böyle hafif bağırarak okey. <laughs> Dedi ne güldüm ya, zor tuttum kendimi.
ay çok komikti ya. İnşallah aynı uçaktayızdır. Börek veririz.
Ya.
Yo, aynı uçak. Orada çekmedenler hep bizden aynı. Ha bak Sara, Almanya'ya son bakışımız.
Ay, bakmak istemiyorum bile Almanya'ya.
Vallahi uçağıdır da bayağıdır binmedim. Ve şöyle keyifli keyifli gidiyoruz. Biz böyle keyifli gidiyoruz da Sara yetişiriz inşallah.
Vallahi.
Bir saatimiz var. Bir saate buluruz ya.
Amca
Zaten valizlerimizi de verdik. Bir tek şu yastık mastık var kafamız için, şeyimiz için.
Çantayı oraya geçmeli.
Nakke'nin Türkçesi neydi Sara?
Ense.
Ense için işte.
Aa, bir Türkçen var herhalde canım.
<laughs> Türkçemiz kıt. Ama o arkada ne o kadar insan var? Aa, onlar da ne biliyor musun? Onlar da valizlerini verenler. Ya ya.
Kesin Barcelona'ya gidenler.
Aman Allah korusun, bizden <laughs> uzak olsun da.
Antalya'ya çok az kişi gidiyor. Geçen sene daha fazlaydı.
Onlar belki gitmiştir. Bir de hafta içi ya. Çoğu hafta sonunda uçuyor.
Aynen.
Aha bakın şu arkadaki kalabalığı görüyorsunuz. Bir sürü millet dolu. Ama onlar hep valiz verenler. Yani bizden alakası yok Sero. Şimdi burada biraz sıra bekliyoruz. Dedektörün oradan geçeceğiz. Şu çantalarımızın içinde ne olduğunu öğrenmek istiyorlar tabii ki. Ha şurada. Ve inşallah doğruyuzdur Sara.
İnşallah.
<laughs> Akılda deli deli sorular. Bayağı da insan toplandı buraya. Şu an bir tane restoranda oturduk. Kapımızı falan her şeyimizi bulduk, ayarladık. Ve şu an tek beklemek düşüyor çok şükür. Kazası belası uçağımıza yetişiyoruz Sara. Ya burada bir yarım saat oturalım.
İçecek alayım mı istiyor musun?
Ha? Na börek yiyeceğim. Yiyor musun?
Ama bozuk parayı bozmuyorlar.
Yiyorsun börek.
Bilmiyorum.
Burada euro Sara.
Yani işte diyorum ya alayım mı?
Almanya burası da.
O, çünkü bozuk parayı bozmuyorlar.
Ha.
Vallahi.
Yok, bakarız sonra. Bir şu börekleri yek de. <laughs> Neyse ben de yiyeyim.
Ya.
Sara acıktım biraz.
Burada iki tane var.
Kahvaltı yapmadım. Breakfast. Ya iki tane yer mi? O zaman ver bir tanesini. Hadi bakayım. Böyle annem bize kıymalı börek yapmış. Allah düştü. Hadi bize afiyet olsun. Bayağıdır uçak görmediğim için biraz uçak izleyerek hasret geçiriyorum. Ama kamerada gözükmüyor da harbi böyle canavar gibi uçak. Dubai'ye uçuyor galiba. Arap ülkesine. Adam görüyorsunuz yanında küçücük bir şey. Vallahi gördüğüm en büyük uçaklardan birisi devasa bir şey. Sağdan market fiyatlarına bakmaya geldik.
Ben alırım abi. Bir tane bu haftamız var yani.
Aman. 3 euro bir su. İçmem daha iyi.
İçecek al.
<laughs> İçecek. Sadece içecek daha ucuz sudan.
Diyorum ya.
Aman yarabbi. Daha bir şekilde. Aa, şöyle fiyatlar görüyoruz. Sağ bu içecek
Elma suyunu ama ben Capri Sun istiyorum.
şeyde nasıl ucuz olabiliyor onu anlamadım. Çok ilginç.
Başka ne var ki?
Şöyle birer tane. Sar senin aldım bakın. Sar'da portakallı şeftali, ben de böyle kırmızı meyveli meyveli bir şey.
İçim yanıyor.
2.50 tanesi bu arada.
Çok iyi gidecek.
Dükkanda da 1.40 değil mi bunlar? Tek şey değil.
Arkadaşlar resmen başımıza Ayda'yla bir tatile gidelim dedik. Uçağımız 3 saat gecikmesi var.
Vallahi bu. Anne deme benim kara bahtım diyecekler. <laughs> Simişe'de.
3 saat.
İnanmıyorum ben ne yapacağım?
Hem ilk günümüz çöp olacak hem de son günümüz çöp.
Vallahi niye son gün?
Son gün sabah 7'de uçağımız var.
Erteleyemiyoruz mu?
Na.
Son günü kim böyle kötü ayarlıyor ya?
Arkadaş çok kötü oldu valla. Moraller bozuk. Gecikme olduğu için 10 euro bana, 10 euro da Sara'ya şey verdiler. Yiyecek alabiliriz. 3 saatimiz çöp Sara. Türkiye'de bak, Türkiye saati uçak 2.30. Ancak 6-7 gibi oteldeyiz. Arkadaşlar uçak 1.30'a ertelenmişti. Şimdi 2'ye ertelendi. Bakalım inşallah bugün daha gidebiliriz. Sara çok kötü oldu ya. Ne güzel daha havuza falan girecektik bugün değil mi?
Çok sinirim bozuldu ya.
Yani bir günümüz kesin yandı. Son gün zaten her yerde yanıyor. Ama bugünümüz de normalde erken de orada olacaktık.
Neyse yine bir şeyler yaparız ya. Tek havuza girelim.
Oteli gösteririz size değil mi? Oteli gezeriz vay.
Belki çıkarız aynı etraf otelin dışını gezeriz gece.
He. Aynen otelin dışını sahile belki çıkarız.
Dondurma falan yeriz.
Yaparız bir şeyler. Sonra gidelim de bir şeyler alak kendimize. Madem 20 euro şey vermişler kullanak. <laughs> Arkadaşlar saat şu an. Saat kaç? Saat 12.30. Ve zaman <laughs> hala <laughs> Sara yarım saattir 12.30 diyorum.
Vallahi mı? İkidir soruyorum 12.30 diyor.
Ve zaman geçmiyor. Şöyle kendime bir muffin aldım, onu yedim biraz.
Niye yemiyorsun onu?
Ha, doluyum.
Sevmedin mi? Yani Allah.
Bedava diye ondan aldım. Bir de Red Bull aldım, onu içiyorum.
Ne var başka? Donat.
Donat var, muffin var, ekmek arası falan var. Zaman geçmiyor. Sarı 1,5 saatimiz daha var. Daha uçuş muçuş derken o. Olsun ya, bekliyoruz. Talihsizlikler peşimizden ayrılmıyor. Sara da telefonun aksını dolduruyor. Uyumayı deniyor, uyuyamıyor. Ne güzel şimdi İstanbul yolcular uçaklarına binip gidecekler.
Vallahi gel İstanbul'a gidelim.
Bizim şansımıza da vallahi ya. Tüh neyse. Hayırlısı buymuş ya. Yapacak bir şey yok. O zaman galiba uçakta geri görüşürüz ya da uçağa binerken. Çünkü çekecek bir şey <laughs> kalmadı burada. Oturuyor sabahtan beri. Aha keyif bu. Keyfimiz bu. Arkadaşlar fakirlikten biz tek parfümlere bakıyoruz burada. Şuna bakar mısınız? 420 euro. Şöyle bir şey.
Kadir önüne gelen hep parfüm sıkıyor arkadaşlar.
<laughs> Uçağı devireci.
Vallahi.
Aa Sara bak, bundan bende de var. Kaçaymış burada?
Ha şu var sende.
Burada 110. Bu vardı. Bu da var. Şimdi bu yanımda var.
Ne fiyatlar?
110 euroymuş burada. Bura biraz pahalı. Ama güzel kokuyor bak. Ha bak Prada'lar da şunlar da çok güzel. Arkadaşlar saat 1'i 48 geçiyor ve sonunda içeriye almaya başladılar. Şimdi ilk koltuk numarası 1'den 15'e alıyorlar. Sonra da bizi alırlar büyük ihtimal. Sara da buradan da bir şeyler deniyor. Börek yeri de aynı. Burada yiyeceklerimiz var.
İçim dışım börek.
Bekliyoruz. Ve şükür arkadaşlar biletlerimizi şey yaptık. Uçağımıza doğru gidiyoruz. Sara ne diyorsun?
Also
Sara arkadaki kadınla konuşuyormuş. Şöyle uçağımıza yıllar sonra yine biniyoruz. Sara, senin seatin kaç? 22 mi? Benimki 24 de seninki 22 mi? Aha, uçağımızın ucu. Arkadaşlar heyecan dorukta. He?
Aa, bu hangisini diyor?
Ne diyorsun Sara? 4 saat sonra girdik. <laughs> 3,5 saat gecikmeyle. Bu tünele de bayağıdır girmiyorum he. Lehe, inşallah düşmeyiz lehe. <laughs> Heyecan dorukta. En son bir 3-4 sene önce girdi. Ah, hostes hanım. Bayan bakar mısınız? <laughs> Hostes hanım öyle mi diyor Sara? Hostes hanım. Ama uçaktan kaç kişi aldı ha? Ya şöyle bakalım uçağımıza. Yok, inşallah gözüküyordur. Uçak da büyükmüş le.
Yok değil mi? Bir test yaptırsaydın
Yo yo, iyi ya Sara. Sıkıntı etmesin. Yine uçağa oturduk. Ben ne güzel tam cam kenarındayım. Cam biraz kirli olsa da. Sara da arkada bir yerde. İnşallah sağ salim uçacağız.
Elektronik device olan yolcularımıza ilave kemer ve bebek kemeri kabin ekibi tarafından verilmektedir.
Arkadaşlar yıllar sonra Türkiye'ye adım attık ve güneş hepimize vuruyor. Antalya'ya geldik çok şükür, saat şu an 6 ve otobüse biniyoruz, bizi galiba havalimanına götürecek. Gel Sara. Şuradan sıkışalım da beklemeyek bu sıcakta. O sıcakmış lo. Arkadaşlar insan vatanındaki veren hissiyat var ya, çok güzelmiş ya bu. Bayağıdır ki 4 sene oldu. Tüm videodur bu diyorum 3-4 senedir Türkiye'ye gelmedim. O bayağı da dolu ama Sara ya o. Burada pasaport gösteriyoruz mu Türkiye'de?
Arkadaşlar Antalya'ya geldik.
Geldik. Bayağı dolu. Ve şu an Sara'yla otele gidişimizi arıyoruz. Şöyle göstereyim. Arkada vallahi bir sürü kağıtlarla isimleri yazıyor. Sara Burger King. O Sara havası çok güzel la oranın.
Güzel mi?
Gitmeyek geri. Boş ver. Buluruz 2 aya dönek eve.
Bunlar hepsi bir kat yapıyor sen.
<laughs> Kaçalım. Onlar mı?
Ardex arkada çıkıyor.
Vallahi Ardex oraysa onlar wahrscheinlich hepimiz hep beraber gideceğiz onlarla. Çünkü ben okudum 5. numarada yazıyordu. Aynen bak 5'te Sara. Annex, Annex. Oraya gideceğiz. Geliyorsun değil mi? Evet arkadaşlar şu an dolmuşumuzu bulduk. Bizi götürecekmiş. Daha 2 tane mi 3 tane otelden başkaları da gelecek. Böyle yola çıkacağız. Vallahi bir sürü her yerde dolu. Şu Ardex mi Annex'in turları. Araya araya zaten bir piştik. Bir de su aldık. Kaç aldık?
Canım.
1 euro. Antalya, Türkiye'de Euro'lan çalışıyorlar.
Vallahi burada da dikkat etmek lazım. Çok tehlikeli yerler Sara. Dikkat edin. Dikkat şart. <laughs> Bunu öğrenmiş olduk Kadir'de. İyi neyse. Yola çıkınca zaten haber ederim ne yaptık ne ettik. Buranın güneşi de bir ayrı. Şu an dolmuşumuzdayız. Sara ne diyorsun bu durum hakkında?
Çok pişiyorum.
Dolmuşumuz sıcak. Bir kişi kaldı galiba.
Ay tüm eridim vallahi.
Ya bir iki kişi kaldı. Onlar geldikten sonra yola çıkıyoruz. Bunlar da hepsi aynı rota Sara. Yani şey yapmayacağız.
İnşallah.
Kesin en uzak bizimki 1,5 saat, 1 saat. Bu arada buradaki şoförlere ben tercüman oluyor. <laughs> Hepsi de Almanca konuşup hepsine su içeceği ben ayarladım.
Çok komik oluyor.
Adam <laughs> geliyor.
Geri kaçmasın.
Kardeş baksana ne anlamadım. <laughs> Çok komik ya. Vallahi bir gideydik.
Vallahi yani.
Bir sorayım da hani yo bizim otel ne kadar?
Ay su çıkmış.
Su mu döktün? Egal bir şey olmaz.
İstiyor musun?
Ha? Ne danke Sara.
Nasıl karardın öyle?
Bak. Çikolata çikolata. Bir kere yüzmeye gidince böyle oluyorum. Hele bu tatilden sonra nasıl olacağım sordum.
Vallahi. Oh my God.
1,5 saatlik yolumuz varmış. İkinci durakta biz ineceğiz. 15 dakika molamız var. İyi ya. Molada belki bakkal falan olur. Bakkala gireriz.
Yemek kaçırdım.
Yemek saat kaç? Aynen akşam yemek kaçtı. Efendim abi?
İstersen geç.
Ha sonra geçim abi. Eyvallah abi sağ ol. Ön koltuğu da ayarladım. <laughs> Önde tıpış tıpış gideriz. Şöyle geçelim biraz. Böyle arkadaşlar molamızı yapıyoruz. Şöyle size göstereyim. Bayağı ışıklı ışıklı bir yer. Sarı gel bakalım neler var. Selamünaleyküm abi. Burada abi dondurma satıyor. Allah düşüyordum. Aa, şurada dondurma çeşitleri. <laughs> Oğuz aç mısın Sara? Bir şeyler yiyek mi?
Aslında burada yemek bence.
Burada yemek mi? Ya da atıştırmalık bir şey alak mı böyle küçük bir şey? Yani 300 TL bozuk var bende. Bakalım. Selamünaleyküm. Şöyle bir ekmek aldık. Ne kadar ödedik Sara buna?
Güzel.
150 ödedik şuna. 150 ne kadar ediyor?
Arkadaşlar.
4-5 euro ödedik şu küçük şeye. Vallahi Antalya herkes dediği gibi varmış yani.
Arkadaşlar açlıktan ölüyoruz.
Çok pahalıymış.
Çok güzel burası.
Neyse. Şunu atıştıralım çünkü otele geçeceğiz. Şöyle. Güneş batımı da bu şekil. Bayağı keyifli. Al tadına bak Sara. Nasılmış?
Ay çok güzel.
Zepzeli dedi. Isır ısır bir şey olmaz. Isıtmışlar da bayağı yanıyor.
Vallahi yapmış.
Dur. Elin yanıyor.
Ay.
Çek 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 çek. Bakalım tadım.
Güzel mi?
Ha.
Valla. Bir de ben bakayım. Tut bir Sara'cığım. Şöyle. Bismillah.
Sıcak. Lezzetli.
Güzel.
Lezzeti var değil mi?
Güzel. Hı hı. İyi ya. O zaman zaten yola birazdan devam çıkarız.
Acayip güzel gözüküyor arka.
Otele az kala görüşürüz. Ve otelimize geldik. Sarı ne diyorsun? Onca saat sonra <laughs> valizimizi aldı. İçeri doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl. Ama Sara otelimiz var ya. Acayip rizik bir şey.
Ben şu an
Biz niye böyle zenginlerin yerine gelmişiz? Allah kahretmesin.
Evet, şu an kendimi kezban hissediyorum. Hemen en iyisi giyinmeliyim.
Ben de bir tipimize baksana.
Hemen en iyisi giyinmeliyim.
<laughs> Aman içerisine güzel. Wow. Bir sürü kişi var. Niye Sara? Bar falan var arkada. Valizimizi aldı gidiyor biri. Şimdi resepsiyondayız. Check-in yapıyoruz. Otelimize, odamıza giriş yapacağız inşallah. Ve bayağı güzel böyle bir aile ortam falan var arkalarda. Zaten Sara'dan çıkarız. Değil mi Sera? Neydi?
Emin misin burası Abbo?
Bak 10.35 kanka gel. Ne odası altı?
Geliyorum kanka.
Ha, ama bu değil. Sara bu niye böyle burası?
Ay Titanic gibi.
Vallahi ben biraz kendimi şey yaptım sanki ya.
Boğuldum sanki burada.
Masaj falan var, ben masaja giderim ya. Ama adam dediğin şimdi yemek yok mu?
Yok ya, kapanmış 5 dakika önce.
Restoran da açıktı.
Ama bir şey açıktı 7'ye kadar.
Aa dur aha.
İşte o gece büfesi.
Gel bir odamıza bakalım.
Hadi canlı reaksiyon.
Hoppa. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya şu kartımızı mı koyuyoruz şimdi? Ya Sara o kadar da.
Ana ama bıçık. Ama bıçık.
Aa, iki tekli yatak istedi ya, bir büyük verdi.
Tamam sen burada yatıyorsun.
Ama değiştirek mi?
Nein.
Gel bir ikimiz nereye bakıyor?
Nasıl değiştirek mi? O da değişiliyor.
Bir araba boş ver, dışarıya bak.
Bu ne? Hadi değiştirek.
Dışarıya araba bakıyor.
Oh my god, yerin altındayız.
Kapıyı kapatayım. Sadece.
Değiştirelim. Aa bunlar beleş mi?
Onlar. Bunlar ne?
Beleş.
Mini barımızda ne var?
Evet yiyebiliyorsun.
Sara emin misin?
İstediğini içebiliyorsun. Evet biz geçen sene yedik. Biterse de söylüyorsun hatta.
Anne dedi soraydınız ilk.
Nein biterse de söylüyorsun. Ama moralim bozuldu şu an.
Valizlerimiz kaçta geliyor dedi.
Bilmiyorum.
Şu an odaları değiştiriyoruz çünkü biz en alt kattayız. Ve yataklar da gördüğünüz gibi şeydi. <laughs> Sara dedi abi ben lütfen değiştirin, bura beni bunaltıyor falan. Sağdan dedi 5. katta bir yerimiz var dedi. Oraya bakacağız şimdi. Odadaki eşyalarımı almaya geliyorum ben. Bu arada acayip komik bir ortam var. Resepsiyondaki herkes bizden ilgileniyor, gülüp eğleniyoruz. Kaç numaraydı o? Ha 35 galiba. Bakayım. Tamam.
Şimdi bu nasıl bir lamba cins? Ha, lambamız açıldı. Şuradan ben bir şu çantalarımı alayım. Sonra odaları değiştirmeyi. <laughs> Sarı düğmelerinden. Kendi kartınızı göstereceğim.
Heyecanlandım.
Yeni oda numaranız 1545.
Aç aç.
Wow.
Ben
Aman Allah'ım. Bak geliyor mu? Hangisi geliyor? Bu arada 5. kata çıkıyor Servan. Ne diyorsun bu durum hakkında?
çok mutluyum.
Odamız da değişti. Süper.
Zebinden kalmaktansa mutluyum.
<laughs> En iyisi vallahi.
Asansör beni açıkçası çok korkuttu şu an.
Asansörümüz bu. Sarı. Aa, yandakiler kim?
İşte diyorum ya.
Biz niye çıkmıyoruz?
Çok korktum.
Ha. Sağ dur, korktum vallahi biraz.
Ay biz yukarı çıkıyoruz.
Yükseklik korkum var şurada.
Ömrün yalnız bilmem.
Ana dışarıda da bir sürü millet. Ama asansör kirli, asansör temizlenebilirdi aslında.
Yine kötü Allah. Aa en son katta mıyız canım?
Aynen. Yeni odamızın yatakları da bu. Daha iyi. Daha güzel.
Oo, daha iyi.
Ve dışarıya bakalım.
Evet.
Oo, koca ayna.
Ben bu duvar yaparım.
Bura nereye görüyor? Buraya bir yeri görmüyor ama sarı terasımız var.
Arkadaşlar otele geldik. Şöyle bir adet var, iki adet var.
Sarı da arkadaşlara fotoğraf çekiyor.
Kadir de video çekiyor arkadaşlar.
Süper. Valizler ne zaman geliyor kanka?
Bilmiyorum kanka.
Ama güzel.
Hazırlanıyoruz mu kanka? Geç işte ben Rümeysa'yla böyle günleri anlaşabiliyorum.
Bak. Süper. Vallahi şu tipimize bakın ya. Şu tipimize bak. Arkadaşlar ben böyle hızlıca tatilci kıyafetlerimi giydim. Sarı da zaten giyinikti.
Ben böyle bırakıyorum çünkü kombinlerimi bugün harcamak istemiyorum.
Şu halimizi görüyorsunuz. Yemekten sonra yapacağız değil mi Serva her şeyi? İnşallah. Hadi gel gidelim. Biraz oteli gezelim. Kendimiz bir görek. Ama bence büyük otel turunu yarın yapayım değil mi?
Bence de.
Ben bugün size yemeği göstereyim çünkü bugün çok yorgunum. Video çok çektim bugün, yeter. Bugün enough. Hadi gel Serva gidelim. Şu an biz Sarı'yla çıktık. Bir otelin etrafını böyle keşfediyoruz. Şöyle size uzaktan çekeyim de. Şöyle uzaktan da bir göstereyim size. Otelimiz bu.
Ay internet çekmedi.
Ama bayağı güzel otel Sara.
Evet, ben de beğendim.
Şöyle içeceklerimizi sipariş ettik. Sarı'yla içip. Buradan yemeğe de alacağız. Şurada da hala parti parti. Süper.
Geliyorum kaptan.
Gel gel. Arkadaşlar şimdi saat 10.30 oldu.
Acıktık bayağı.
Biz acıktık. Zaten yoldan geldik.
Jilet gözüküyorsun Kadir Babuş.
Bir şey yemedik. Ama saat buradan mı gidiliyor? Pis durmayın.
Evet. Ay havası o kadar seviniyorum ki anlatamam.
Hey, yarın çok güzel gün olacak.
İnşallah Rabbim o günleri görmeyi nasip ederse.
Gel yemek yiyelim, gel gel.
Ay açıldı. Benim
Lokantamız da bu şekil. Bayağı güzel değil mi Sara? Saat 10.30 olmasına rağmen birkaç tane şey var.
ne
Ben galiba burger alacağım.
böyle seçenekler var. Çok beğendim.
Bak şuradan şunu şey yapıyorsunuz, scan ediyorsunuz. Oradan da zaten.
Mesela Royal Seginius'ta böyle değildi. Einfach büfede ne varsa yiyorum.
Ama şu an az ya.
Ama yine şükür.
Bence bu saatte diye öyle.
Zaten bu geri kalanlar.
Ve yemeklerimiz geldi. Benim böyle tavuklu makarnalı bir şey.
Çok beğendim. Böyle güzel beklemiyordum.
Sara burada spagetti bolognese. Afiyet olsun, beğendin mi?
Evet çok güzel.
Ortaya da böyle karışık kıtır kıtır şeyler söyledik. Benim kolam, Serhan kolası. Hadi bize afiyet olsun Serhan.
Ya.
Daha yeni ben her şeyi gördüm. Aha daha yeni bak tatilciler geliyor. Sadece de bize geçiyordu.
Göbeğimden nefes alamıyorum şu an.
Yedik. Çıktık şimdi. Sarayı gezdiriyorum ki yediğimizi eritelim.
Ya bu doymuyor doymuyor. Ben bunu zapt edemem bir hafta.
Şu an bakalım oraya falan bakalım eğer varsa. Aa orada bak Doğan'ı görüyor musun Sara? Şahin.
Ne
Tofaş Tofaş.
nerede?
<clears throat> Ha bir gezek bir etrafı bir bakak.
Ya havuza çok seviniyorum.
Yarın havuza gireriz zaten güzelce. Aa bak yeniler de geldi.
Oha şuna bak. Cidden böyle.
Bir de biz geç geldik diyorduk. Saat gece. Şöyle güzel mahallelerde yürüyoruz işte Sara.
<laughs> Vallahi euro. Euro euro.
Yıllardır Türkiye'ye gelmişim valla.
Evet.
Bunu bile bak bu sesi bile özlemiş.
Yani ben bir boş şişenin içine Türkiye havası yollayıp götüreceğim evime.
Aha. Ama bence bu marketler var ya Sara. Hep euro lan falan biraz şey
Bak biz üzülüyorduk geç geldik, bunlar bizden geç.
abartılı fiyatlar veriyorlar galiba. Öyle gibime geldi de. Aa masaj yarım saat 10 euro. Süper. <laughs> Süper. Ama bak 10 euroya çalışıyorlar. Stell dir das vor. Öyle ne güzel kendimize boş boş dolanıyoruz mit Sarah Mera.
Ya
Bak burası neymiş? My Sea Hotel. Şurası Safir bizim komşu.
pek gözümü boyamadı açıkçası.
Bura bizim komşu.
Açık sözlü olmak gerek lazım.
Çünkü daha yeni dedik ki marketten biz niye alıyoruz? Otelimizde bedava. Değil mi?
Senin gül gibi görünüyor.
Ama bu otelde biraz ne bileyim çok şey baksana bir.
Gözümü boyamadı da.
Ama nargileli falan var bak.
Yani dış görünüş de bir yere kadar önemli yani.
Yani tabii o da. Bak Safir mesela bizimki en iyisi bizimki duruyor Sara. Bizim bizim hotel. Evet arkadaşlar böylelikle bir güzel vlogun daha sonuna geldik. İnşallah bu devamki tatil günlerinde bol bol vlog atacağım. Umarım bu yolculuk vlogunu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Ben de biraz terastayım. İçeceğimi içip odama çıkarım ben de.